Eyfel Kulesi hakkında bilgi. Yer, Paris, Fransa. İnşa yılı, bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen dokuz. Mimar, Gustave Eiffel ve ekibi. Yükseklik, üç yüz otuz metre. Ağırlık, yaklaşık on bin yüz ton. Ziyaretçi sayısı, yılda yaklaşık yedi milyon kişi. Eyfel Kulesi'nin tarihi. Eyfel Kulesi, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Paris'te düzenlenen Dünya Fuarı, Exposition Universelle için inşa edildi. O dönemde geçici bir yapı olarak planlanmıştı ve yirmi yıl içinde sökülmesi düşünülüyordu. Ancak kule, hem bilimsel araştırmalar için kullanılması hem de popüler bir turistik cazibe merkezi haline gelmesi sayesinde yıkılmaktan kurtuldu. Mimari özellikleri. Demirden inşa edilmiştir ve modern mühendislik tekniklerinin bir simgesi olmuştur. Çana katı vardır. Birinci kat, cam zemin, restoranlar ve sergiler bulunur. İkinci kat, daha iyi manzara ve ünlü Le Jules Verne restoranı yer alır. Üçüncü kat, Paris'in en yüksek noktalarından biri olup, muhteşem bir şehir manzarası sunar. Eyfel Kulesi hakkında ilginç bilgiler. İnşa edildiğinde dünyanın en yüksek yapısıydı, bin dokuz yüz otuzda Chrysler binası yapılana kadar. Soğuk havada on beş santimetre kadar kısalır, sıcak havada ise genleşerek uzar. yirmi nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla ampulle gece aydınlatılır ve her saat başı ışık gösterisi yapılır. Başlangıçta birçok sanatçı ve entelektüel tarafından çirkin bulunmuş, hatta Fransız yazar Guy de Maupassant her gün onu görmemek için Eyfel Kulesi'nin restoranında yemek yemiştir. Eyfel Kulesi'ni ziyaret etmek. En iyi ziyaret zamanı, sabah erken saatler veya gün batımı. Asansör ve merdiven seçenekleri var, İlk iki kata merdivenle çıkılabiliyor, altı yüz yetmiş dört basamak, zirveye çıkmak içinse asansör gerekli. Bilet fiyatları, yaş gruplarına ve kata göre değişiyor. Eyfel Kulesi, Paris'in en ikonik yapılarından biri olmanın yanı sıra, Fransa'nın mühendislik başarısının ve sanatsal mirasının da bir sembolü haline gelmiştir. Ziyaret etmeyi düşünüyorsan sana daha fazla ipucu verebilirim.